Matematik Hamleleri bir kitabı test yirmi beş birinci soru. A B iki basamaklı, bir K iki basamaklı, X, X, X üç basamaklı doğal sayı. Buna göre kaç farklı A B K sıralı üçlüsü vardır diye sorulmuş. Şimdi şu eşitliği yazalım. A B çarpı bir K eşit şu yüzler, onlar, birler basamağı, yani yüz tane X, on tane X, bir tane X. Topladığımızda yüz on bir tane X yapar. yüz on birde otuz yedi çarpı üç çarpı bir de burada X var. Bakalım. Şimdi bu onlu bir sayı, yani şurası şu bir K, on bir, on iki, on üç gibi bir sayı. Bu otuz yediye eşit olmaz. A B sayısı otuz yediye eşit olsa, A B eşit otuz yedi desek, şu bir K üç çarpı x'e eşit olacak. bir K eşit üç çarpı x. Bakalım x yerine ne yazabiliriz? Mesela bir yazsak üç, iki yazsak üç yazsak dört. En küçük dört yazabiliriz. üç kere dört on iki, üç kere beş on beş, üç kere altı on sekiz, üç kere yedi yirmi bir olmaz. Yani dört yazınca burası on iki, beş yazınca on beş, altı yazınca on sekiz. Şunu gördük. A B otuz yediye eşit olduğunda, yani A üç, B yedi olduğunda K yerine iki, beş ve sekiz gelebiliyor. Peki başka ne olabilir burada? Acaba şu X bir rakam. X'in içinde mesela bu bir çift rakam olsun. Mesela X'in değeri altı olabilir, sekiz olabilir bir rakam. Şunun içinde bir iki olsa iki ile otuz yediyi çarpsak, bir de öyle deneyelim. A B çarpı bir K eşit şu üç çarpı X'i ikiye bölsem, bu iki ile de otuz yediyi çarpsam yetmiş dört olur. E, X'in içinde belki üç vardır ama üç ile otuz yediyi çarpsak yüz on bir olur. Yani iki basamaklı olmaz. Peki şu A B'yi eşlemek için. Şimdi bu defa yetmiş dört A B'ye eşit olsun. A B eşit yetmiş dört olsun. Şu onlu bir K dediğimiz sayıda e, üç çarpı x bölü ikiye eşit olsun. Mesela x yerine dokuz yazamayız. dokuz bölü iki olmaz. sekiz yazsak sekiz bölü iki dört, üç kere dört on iki. Şurası on iki olur. yedi olmaz. altı yazsak altı bölü iki üç, üç kere üç dokuz. O da iki basamaklı sayı olmaz. Daha küçükleri de olmaz. Dolayısıyla şimdi yazabileceğimiz A, B, K sıralı üçlülerine bakalım.
A B otuz yedi iken, yani üç, yedi iken mesela K iki olabiliyor. üç, yedi iken K beş olabiliyor. üç, yedi iken K sekiz olabiliyor. Bir de burada A B yetmiş dört iken, yani yedi ile dört iken K yerine de iki gelebiliyor. Bu şekilde bir, iki, üç, dört tane A B K sıralı üçlüsü yazabiliyoruz. Cevabımız D seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. A B çarpı C D X'e eşitmiş. Şimdi diyor ki A'yı bir artırıp A onlar basamağı bir artırdığınızda A B sayısını on artırırsınız. Tamam. C'yi bir azaltıp C onlar basamağında bir azaltırsanız C D'yi on azaltmış olursunuz. Sırasıyla G F ve M N, yani şunun değeri G F oluyormuş. Şunun değeri de M N oluyormuş. İki basamaklı doğal sayıları oluşturuluyormuş. Bu ikisinin çarpımı, yani G F ile M N'nin çarpımı, şunların çarpımı şuraya X artı on çarpı C D eksi üç yüz yetmişe eşit. Şurayı çarpalım şimdi. A B çarpı C D eksi on A B artı on C D ve eksi yüz eşit X artı on C D eksi üç yüz yetmiş. Şimdi şu artı on C D ile artı on C gider. Burada bir X var. X ne? G F çarpı M N. Yani G F çarpı M N bu. Pardon. X A B çarpı C D'ye eşit. Pardon. Burası yani şu, şu ifadeye eşit. X dediğimiz A B çarpı C D. Yani şu X. Tamam. Bu da X. O halde bunlar da gitti. Bakalım ne kaldı burada? Eksi yüz, eksi üç yüz yetmiş. Bunu buraya artı olarak alırsak üç yüz yetmişten yüzü çıkarınca iki yüz yetmiş. Eksi on A B'yi bu tarafa artı on A B olarak alalım. Şunlar da gitti. A B yirmi yedi. Yani A iki, B yedi, A kare artı B kare soruluyor. A kare artı B kare. A iki, ikinin karesi, B yedi, yedinin karesi, dört artı kırk dokuz, o da elli üç. B seçeneği doğru cevabımız. Üçüncü sorumuza bakalım. Ne diyor? Alper rakamları farklı üç basamaklı doğal sayıları rakamları farklı diyor. Bir de üç basamaklı diyor. Tamam.
Bir kağıda yazıyor. Karşılaştığı iki ve dört rakamlarını aşağıda gösterildiği gibi kırmızı renge boyuyor. Yani iki ve dört yazarken onları kırmızı yazıyor. Buna göre Alper'in yazdığı kırmızı renkli rakam sayısı kaç? Şimdi üç basamaklı sayı, rakamları farklı. Mesela iki sonda olabilir, ortada olabilir, başta olabilir. Şöyle diyelim. bir, iki, üç. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şimdi iki en başta olabilir, ortada olabilir, sonda olabilir. iki ve dört rakamları yazmış. Yani kaç tane iki, kaç tane dört yazmış ona bakalım. Şimdi bu iki başta olduğunda şuraya ve şuraya gelecek sayılara bakalım. Rakamları farklı diyor. Yazabileceğimiz on tane rakam var. Bir tanesini buraya yazdık. Buraya dokuz tane kaldı. Buraya da sekiz tane kaldı. Rakamları farklı dediği için. Yani ikinin başta olduğu böyle yetmiş iki tane sayı yazabiliriz. ikiyi ortaya alsak şuraya ne yazabiliriz? on tane rakam var. Buraya birini yazmışız. Geriye kaldı dokuz. Şu dokuz tane yazacağız ama buraya sıfır gelemediği için sekiz tane yazıyoruz. Şuraya bakalım. on tane rakam. Biri buraya, biri buraya, ikisi gitti. Buraya kaldı sekiz. sekiz ile sekizin çarpımı altmış dört tane de böyle var. ikinin sonda olduğu. Şimdi on rakamın birini yazdık. Buraya dokuz kaldı. Ama sıfır da yazamıyoruz. sekiz kaldı. Şuraya on rakam, biri buraya, biri buraya, geriye kaldı sekiz. Yani altmış dört tane de böyle. Dolayısıyla şunları toplasak altmış dört, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki daha yüz otuz, yetmiş daha iki yüz. Evet. iki yüz tane, iki yüz tane iki var. E, aynı şekilde şunları dört, dört, dört için yapsak iki yüz tane de dört buluruz. Dolayısıyla iki ve dört rakamları kırmızı renkli rakam sayısı, yani iki ve dörtler kaç tane diyor? iki yüz tane iki, iki yüz tane dört, toplam dört yüz tane olur. Cevabımız C seçeneği. Sıradaki sorumuz dördüncü soru. Bakalım ne diyor dördüncü soruda. Şimdi A B çarpı C beş, onu şuraya yazalım. A B çarpı C beş eşit şu üç, bu iki basamaklı. Şunları bir toplayalım. Bakın yüzler, onlar, birler basamağı. Yani yüz x, on x daha yüz on, bir x daha yüz on bir x, on x daha yüz yirmi bir, bir tane daha yüz yirmi iki, bir tane daha yüz yirmi üç. Yani şunun toplamı yüz yirmi üç tane x. Peki. Yalnız bu iki basamaklı iki tane sayı, şu yüz yirmi üç üçe bölünür. kırk bir. Evet, şunu kırk bir çarpı x olarak yazalım. Yani A B sayısı kırk bire eşit olabilir. Çünkü şunun sonu beş ile bittiği için kırk bire eşit olmaz. A B sayısı eşit kırk bir olsun. C beşi de pardon burada yüz yirmi üç, üç çarpı kırk birdi. kırk biri yazdık. Bir de çarpı üç diyeceğiz. Tamam. C beşi de üç çarpı x'e eşitleyelim. üç çarpı x'e eşitleyelim. Peki x yerine ne yazabiliriz? Mesela iki yazsam üç kere iki altı olmaz. iki basamaklı sayı olacak. Üstelik sonu beş ile bitecek. E sadece beş olur. beş ile x'in çarpımı on beş. Peki. Bakalım şimdi A'yı, B'yi, C'yi ve X'i ne bulduk? Tek tek yazalım. Şimdi A B kırk bire eşit ya, A'nın değeri dört. B'nin değeri de bir. C'nin değeri C B on beş, C'nin değeri bir. X yerine de beş. Şimdi A'nın değeri dörtmüş. X'in değeri beşmiş. B'nin değeri birmiş. üç C, C bir, üç C de üç olur. Şunların toplamı dokuz, on, on üç. Cevabımız C seçeneği. Beşinci sorumuza bakalım. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı. Bu önemli bir ifade. Dikkat etmezsek hata yaparız. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı. En büyük rakamı ile en küçük rakamının toplamı on olan üç basamaklı sayılara on numara sayı denir. Tamam. A yedi B ve C dokuz D sayıları üç basamaklı on numara sayı. A yedi B ve C dokuz D bunlar on numara sayılarmış. on numara sayı ne demek? En büyük rakam ile en küçük rakamın toplamı on olacak. Şimdi burada mesela A ile B ya da yedi, işte bu üçünden en küçüğüyle en büyüğünün toplamı on olacak. Bizden ne istiyor? Bu sayıların toplamı en az kaçtır? En az. Şimdi ben A'ya sıfır versem üç basamaklı olmaz. O zaman bir yazıyorum. B'ye de toplamı ne diyor? En büyük rakam ile en küçük rakamın toplamı on. Şu en küçüğü, bu da en büyüğü olsun. bire dokuz. Yani şu yüz yetmiş dokuz. Bunu bulduk. Şuraya bakalım. Burada dokuz zaten var. Güzel. Şimdi biz en küçük olmasını istiyoruz. C yerine sıfır yazmak istiyorum. üç basamaklı olması mecburen bir yazacağım. bir ile dokuzun toplamı on. Yani şu haliyle on numara sayı oldu. Bu tamam. O zaman D yerine mümkün olan en küçük sayı yazalım. sıfır yazalım. Rakamları sıfırdan farklı diyor. E bir yazalım. Birbirinden de farklı diyor. Bu bir iken bu bir olmaz. Mecburen ikiye kadar düştük. Yani bir, dokuz, iki. bir, dokuz, iki.
ikiye kadar düştük değil, ikiye kadar çıktık dememiz gerekiyordu. Peki. Bu sayıların toplamı yani yüz yetmiş dokuz ile yüz doksan ikinin toplamı dokuz, iki, on bir, sekiz, dokuz, on yedi, iki, bir, üç, üç yüz yetmiş bir D seçeneği doğru cevabımız. Ve geldik altıncı sorumuza. En büyük sekiz basamaklı çift doğal sayının sekiz basamaklı en büyük bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şu sekizinci basamağa da dokuz demek istiyorum. Ama çift dediği için mecburen dokuz yazamıyorum. Çiftlerden en büyüğü yani sekizi alıyorum. Bu sayının karesi ile evet en küçük dokuz basamaklı doğal sayı. Şimdi bir en küçük dediği için sıfır ne diyor? dokuz basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sayının dört katı. Bunun dört katı ile toplanınca rakamları toplamı x olan bir doğal sayı elde ediliyor. Yani şurada bir sayı çıkacak. Bu sayının rakamlarını topladığımızda x olacakmış. Şimdi şu sayıyı bulmaya çalışalım. Şunu nasıl yazabiliriz? Şöyle yazabiliriz. Mesela düşünün dokuz yüz doksan sekiz. Bu kaç basamaklı bir sayı? dokuz yüz doksan sekiz üç basamaklı. üç basamaklı olduğu için onun küpü eksi iki biçiminde yazabiliyoruz. Peki bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basamaklı. Onun sekizinci kuvveti eksi iki biçiminde yazabiliyoruz. Karesi artı dört çarpı, şuraya bakın. Mesela yüz kaç basamaklı? üç basamaklı, bir eksiği kadar, yani onun karesi veya işte kaç tane sıfır varsa bundan karıştırmayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sıfır var. Çarpı onun sekizinci kuvveti. Böyle daha kolay anlaşılır. Peki. Şu iki terimli ifadenin karesini alalım. Birincinin karesi on üzeri on altı. Eksi iki çarpı birinci ile ikinci on üzeri sekiz çarpı iki, eksi yazdık zaten. Artı ikincinin karesi dört. Artı bir de dört tane on üzeri sekizimiz var. Şu iki terimli ifadenin açılımı, bu da diğer sayımız. Şimdi dört tane on üzeri sekiz, buraya bakalım. on üzeri sekiz, iki ile ikinin çarpımı dört, eksi dört tane on üzeri sekiz ile artı gider. O zaman kalan şu on üzeri altı Bir de şurada dört var. Artı dört. Şu pardon on üzeri on altı. Şu on üzeri on altı nasıl? bir, bir, iki, üç böyle yanında on altı tane sıfır olacak. Buna bir de dört ekleyeceğiz. O eklediğimiz dört son basamağa gelecek. İşte sayımız bu. Diyor ki rakamları toplamı x. Yani şurada bulduğumuz sayının rakamları toplamı x. E, buradaki rakamlar toplamı bir ile dört var. Diğerleri sıfır. bir ile dördün toplamı da beş. Rakamlar toplamı x'miş. X'i soruyor. O da beş. Cevabımız C seçeneği. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.